Hipertiroidi eğer tiroid hormonlarındaki yükseklik belirgin derecede fazla ise hastanın şikayetleriyle gelmesinden dolayı aslında kolaylıkla teşhis edilir. Ama bu hormon yüksekliği şüpheli düzeylerde ise, çok belli bir noktaya gelmemişse, belli seviyelerin altında kalmışsa bazen birçok hekimin kafasını karıştırabilir, başka hastalıklarla karışabilir. Onun için çok dikkatli olmak lazım. İşte kalp hızı arttığı zaman bunun ayırıcı tanısında mutlaka hipertiroidi bulunmalıdır. Sebepsiz zayıflama, insanların yiyip iştahı kapanmadığı halde zayıflaması varsa mutlaka yine hipertiroidi ayırıcı tanıda araştırılmalıdır. Hastanın halsizlik şikayetleri olduğunda, aşırı saç dökülmesi olduğunda ve bazı hipertiroidi gruplarında Graves dediğimiz gözlerde de bir etkilenme olur. Bir dışarı çıkma, bir canlı bakış gibi. Böyle göz bulgularında, böyle durumlarda mutlaka hipertiroidi çok kolay tanı konabileceği için basit bir kan tahliliyle fazla çalışma var mı yok mu, tiroid hormonların düzeyi normal mi değil mi görülebileceği için e, tanı da akla gelmelidir. Tanı da akla gelirse aslında tanısı kolay ama genellikle yapılan hata e, tanı da akla gelmemesi, başka hastalıklardan şüphelenilmesi ve tiroidin geri planda kalmasıdır.